Şimdi emr-i nisbi nedir? Emr-i nisbi dış dünyadaki hakikat meratipleridir. Mesela şu e, bina büyüktür. Gecekondusu var orada. Aynı o büyük bina dediğin Levent'teki gökdelene göre küçüktür. Dış dünyadaki hakikat meratipleri. Kişiyle alakası yok bunun. Dış dünyadaki esmanın farkı, farklılığı, bir de esmanın nihayetsiz meratibinden gözüken cilve, cemal, nakış, sanat bütünlüğü. Emr-i nisbi. Bizim dünyamızın dışında. Emr-i itibari var insanda, emr-i nisbi. O dış dünyayı nasıl alacaksın? Bir de o aldığın o dış dünya var ya, hakikat meratibisi, esmanın cilve, cemal, nakış, sanatı. Onu içeriye alma tarafımıza emr-i nisbi denilir. Tamam. Koca emr-i nisbiyi, şuradaki emr-i nisbiyi okuyup ben sana hulasa ediyorum. Yani vahdeti vücudu biraz önce yaptım. Emr-i itibari ise dış dünyadan alınan malzemeler. Ama doğru ama yanlış bir sürü malzeme aldım. Onları artık kesiyorsun, biçiyorsun, alttan alıyorsun, kaynak ediyorsun, beyaza boyuyorsun, kırmızıya boyuyorsun. Musaddak görür, musaddık görmez. Tamam mı? İçeride, iç alemde onu yöntemleme, değiştirme, şekillendirme, anlamlandırma, başka bir şey vasıta ve vesile yapma tarafımıza emr-i itibari denilir.
Peki Hasan abi şimdi emr-i nisbi dışarı alem baktığını mı söylüyorsunuz?
Evet, emr-i nisbi dış dünyadan alınma özelliğimiz.
Peki şey diyor ama ustad, e, o meyelan, o tasarruf bir emr-i nisbidir diyor. Yani meyelan tasarrufun emr-i nisbi olduğunu söylüyor.
Evet, niçin emr-i nisbidir? Dış dünya insanı çok dayatıyor. Me, insandaki meylan. Tamam mı? Meylan. Ee, insan evamir tekviniyedendir. İhtiyaç, iştiyak, incizap, meyil. Tamam mı?
Cilvesidir evet.
Cilvesidir. Meylan da bunların dışarıdaki vuruşudur. Yukarıdan aşağı iniyorum. Evamir tekviniye. İn, çık, gir içeriye. İhtiyaç, iştiyak, incizap, meyil. O meyil, Mustafa, o benimdeki fıtratımdaki meyil nasıl şekillenecek? Nasıl şekillenecek? Dış dünya etkilemeyecek mi?
Yine harice göre yani.
Ha?
Harice göre.
E tabi harice göre etkilenecek. Etkilenmeyecek mi?
Yani o benim meylim, sen oturdun ben etkilenmedim. Haram bir şey gördüm, meylim değişmedi. Ha, dış dünya tarafımız bu. Etkilenme yönümüz. Bu dış dünyadan alınan o nispi hakikatlar kıyasla aldın. Mutlak alamıyorsun. İçeride onu beyaz, dışarıdan aldığın beyazı siyah yaparsın. Kırmızı yaparsın, kesersin, değiştirirsin, tamam mı? E, o beş yüz otuzda sözlerde diyor ki e, efkarları ve dima, şey, duyguları diyor, hariçten diyor, hakikatleri getirdikleri zaman diyor, içeride musaddık bulamadıkları için ya manasız olur ya sönerler veya abesiyeti mutlaka inkılap eder diyor. Ha, içeride onları evirip devirip çevirmek, kullanma tarafımıza emri nisbi denir. Tamam? Emr-i nisbi.
O zaman şey Hasan abi şurasını o zaman emr nisbi hariçteki daha sabit oluyor sanki.
Şey, itibar, özür dilerim, itibar.
Sabit mi oluyor?
Yani dış dünya sabittir ama herkese göre de sabit değildir. Mesela dış dünyada adam ormana, ağaca bakıyor. Sen bakıyorsun bir muallim gibi, Allah'a tefsir eden bir alim gibi görüyorsun. Ağaçta Allah'a tefsir ediyor. Adam da kereste olarak görüyor.
Fakat Hasan abi Mustafa Hazretleri onu şey yaparken yani insandaki o meyelan tasarruf meselesi var ya, hani biri meyelana emr itibari olarak bakmış, diğer ise meyelandaki tasarrufu emr itibari olarak bakmış.
He?
Sonra ikisini emrin nisbi. Dolayısıyla onun insana, insandaki olarak söylüyor ama.
Tabii ki insanda.
Hariçte bunun şeyi nasıl oluyor?
Bak şimdi, dış dünya kendisi emri nisbi değil. Esmanın cilvesi, cemali, nakşi ve sanatı ve esmanın çeşitliliği ve esmanın her bir esmanın nihayetsiz mertebesinin tecellisi bu.
Tamam.
Bunu içeri alacağız.
Tamam.
Tamam mı? İçeri alırken bu sistemin yapısı onu kendi sistemine göre alıyorsun. Arkaya göre, meyline göre alıyorsun. Tamam mı?
Sendeki ölçülere göre alıyor.
Tabii.
He he anladım.
E, ilim var, bilgi var, örf var, anane var, adet var. Başkası sana elbise giydirmiş. Bunlar hep etkileyen sebeptir nispi.
Evet.
Tamam, nispidir yani. O me- ondan sonra meylan aktif oluyor sende. Yani alınanlarla. Mesela bir baktım, o benim şöyle fikrimi değiştirdim arkadaşlar.
Ona o zaman hakaiki nisbiye diyemeyiz. Çünkü Usta diyor hakaiki nisbiye ne diyor ya, bu saydığınız şeyler hakaiki nisbi olmuyor mu?
Bunlar dışarıdaki hakiki nisbiyeler.
Evet, dışarıdakiler yani.
Evet. Ama bu emri nisbi dışarıdakinin alma yöntemi senin. Senin artık içeri aldın.
Hı.
Ama bu alırken, mesela dışarıdakini alırken etkilemiyor mu senin örfün, bilgin, e, tecrüben, malumatın, etkili şey yapman?
Evet. Evet.
Yapıyor değil mi?
Evet.
İşte o da senin e, bu hakaiki nisbiyelerini değiştiriyor yani.
Evet.
Ha, sana gelince emri nisbi oluyor. Yani sabit hakikat değil.
Tamam.
Yani eşyayı nefsül emirde olduğu gibi göremezsin.
Hmm, tamam. Yani hadisteki
Nisbi vücudu oluyor.
Eh.
hakikatleri sen kendi ölçülerle beraber,
Nispet ederek, kend, bak nisbi hariçtir. Emri de senin.
Zannına göre değil mi?
Yani şeydir, zandır, meylindir, örftür, evet bilgidir, taassubundur, önceki kinindir, nefretindir, anlamazsın yani.
İçerideki zannına göre.
Adam mesela bize daha önce de taassup yapmış veya bir öfke, öfkesi, nefreti varsa bu, bu ani bir hakikat bile abesiyete inkılap eder. Adam onu sıkılır yani, dinlemez yani.
yani hadisteki şey Mustafa burada hadisteki hakikatleri sen kendi aynandaki işte ölçülere, renklere, şekillere göre alman emr-i nisbi oluyor.
Ha, yani şu, Emr-i nisbi dış dünyadaki hakikat değil.
Hmm. Tamam işte o yani öyle tamam.
O değil. Onu nasıl alacaksın içeriye?
Tamam evet.
Sığır adı göster bu çiçeği. Alır mı?
Sen kendindeki emri nisbiyle
Kenara çekebilirsin, sıkılıyorsun. Ha?
kendindeki emri nisbiyle anlıyorsun.
Tabii.
Anlıyorsun. Tamam.
Ha. Şimdi aldıktan sonra bu bilgileri evirip devirip çevireceksin. Keseceksin, kaynak yapacaksın, boyayacaksın, siyah yapacaksın, ne yapacaksın.
Evet.
O ayrı bir sistem. O da itibaridir.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bunu e, bunu ikisi cem edildiği zaman, yani aynı anda oluyor. Aynı anda oluyor. Nispetle, emri nisbiyle, emri diyor. Aynı anda, hiç zaman yok ha. Bu sistemin bütünlüğü sana monta edilmiş vahid-i kıyasidir. Bu sistemin bütünlüğü, emri nisbi, emri itibarının bütünlüğüne vahid-i kıyası deniliyor.
Hmm.
Nereye vahid-i kıyası? Bir tanesi bu dışarıya, bir tanesi içerideki. İçerideki de şey tabii, e, mazin var, bir sürü şeylerim var. Tamam. Şimdi ben şu e, şey e, geç.